Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte FNAF serimize devam ediyoruz. Yine bir fan yapımı oyunumuz var. Those Nights at Fredbear's adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyun demoda, kısa sürede biten bir oyun ama demosu da bayağı bir güzel dediniz. Sizin önerdiğiniz oyunlardan bir tanesiydi. Bakalım bu oyunda neler olacak. Yine bu tarz FNAF serisinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sevgili Kick chatimizde aşağıdan sizlere hay YouTube'larını gönderiyorlar. Siz de yayınlarıma katılmak istiyorsanız açıklamadaki Kick linkimden beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman başlıyoruz efendim. Let's go. Fredbear's Family Dinner. Sanki bu biraz çakması olmuş he. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Biz buraya yine güvenlik için mi geldik? Güvenlik görevlisi yapmaya. Merhaba. Oo. Freddy Fazbear değil mi oğlum burası? I don't like Freddy Bear. Shark. <laughs> Me. Ağlamış burada bu. Golden Freddy'ye benziyor bu arada. Çok karanlık gibi. Masalar var burada. Oo, fun. Piller var. Flashlight için batarya. Flashlight'ın kendisini bulamadık ama. Me. Oğlum Paint'ten yapmış gibisiniz. Bunlar nasıl fotoğraflar? Bu ne? Bununla bir şey atıp ses çıkarıyormuşuz. Oha. Sonra auto folder. Acaba animatrikler burada mı? Aa. Bu Freddy, bu kim? Bu Freddy, bu kim? Sen kimsin? Merhaba. Çakma Freddy. <laughs> Pil adamdır abi. Pilleri alalım. Şimdi mekanı iyi ezberleyelim. Bunlar işimize yarayacak. Çok fazla pil veriyor. Çok fazla pil vermesi de çok iyi değil. Demek oluyor ki çok sıkıntılar yaşayacağız. Hocam biz buraya geldik, fener vermedin ama. Sanki bir tık feneri unuttun gibi. Telefon çalıyor. Phone ringing. Evet. Aa, bizim çalışma yerimiz. Aa, feneri buldum. Alo, hello, hello, hello.
Hey, Julio.
Hello, Julio.
Listen, several months in advance for my sister's wedding.
Bu hafta kız kardeşim düğünü için birkaç ay önceden randevu almıştım ve Damon işten mi ayrıldı?
And Damien just quit?
En azından öyle olduğunu sanıyorum.
At least I assume. He just kind of saved enough to quit?
Kyle telefonu açmıyor ve ayrılacağını söyleyen bir şey de yazmamış.
I don't know.
Bu yüzden sanırım ayrılmak için yeterince para biriktirmiş, bilmiyorum.
But that left us with just you. Not I the job out of everyone.
Ama geriye sadece sen kaldın. İdeal değil ama iş için yeterince nitelikli olan tek kişi sensin.
Good thing is, you get a bit of extra pay.
İyi olana biraz ekstra ücret alman.
Before anything else, though, I got all of this in person when you started during the day, but now you're going to get the night security version because they're a talented team of employees and Showbiz Pizza.
Ama her şeyden önce hukuki işlemlerini yapman gerekiyor dedi. Oha lan. Şov dünyasının en yetenekli çalışan ekibinin bir parçası olma şansınızın olduğunu Freddy Family Dinner'a hoş geldiniz.
Here you will make great connections with your community and serve the public alongside public hearts for so long.
Toplumumuzla büyük bağlar kuracak ve uzun zamandır halkın kalbini ısıtan yıldızlarla dolu maskot kadromuzun yanında halka hizmet edeceksiniz.
Fredbear's Family Diner is owned under Fazbear Entertainment, and as such, you are subject to all
Yaşasın. Diğer çalışanlara ayrımcılık, şirket malı hırsızlığı, şirket malına kırma, içinde çalışan davranışları bölümünü belirtilen diğer tüm alt bölümler. Bu konuşana kadar gece 2 oldu bu arada. Fazbear Entertainment kendine ait olabilecek herhangi bir yerin tesislerinde herhangi bir kişi veya kişilerin ciddi şekilde yaralanması veya ölümüyle sonuçlanan herhangi bir olay için herhangi bir kişisel veya özel sigorta şirketine ödeme yapmaktan sorumlu değildir. Şirketin verdiği bir el feneri yanınızda bulundurmalı olsa iyi olur ama pilleri Damien'in Bonnie vitesinden daha hızlı tükeniyormuş. En azından ışıklar titriyor. Ya bu adam konuşa konuşa beni...
Listen, I couldn't make this shift, but since I am halfway across the
Unutmadan önce ana yemek odasında batı tarafındaki parti odasında bir perde var. Her zaman kapalı olduğuna emin olun. Tamam mı? Patronun emri. Şimdi başladık arkadaşlar. Hadi bismillah. Tamam, hayatta kalacağız. Amacımız bu ya. Normal klasik FNAF'lardaki gibi. Perdenin kapalı olduğuna emin ol dedi. Perde nerede? Bu kim? Bu şey değil. Perde nerede lan? Burada audio only var. Ha tamam işte perde burada. Lan perde açık. Bir dakika bir dakika. Ha nasıl çıkılıyor? Perde açılmış. Perde açık. Biri mi geliyor lan? <laughs> Kapatamadım, kapatamadım, kapatamadım. Kaç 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 kaç. Perde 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 perde. Yoruldu, yoruldu karakter. Karakter yoruldu. Alo. Karakter yoruldu. Tamam abi. Oğlum bu ne? Aa. Elektrik paneli burada. Karakterin niye hızlı dolmuyor? Ha şimdi doluyor. Perdenin kapalı olduğuna emin olun dedi. Kapat şu perdeyi, bir şey çıkacak. Tamam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Freddy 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 Freddy. Tamam. Şimdi bu doğru nasıl kapanıyor? Böyle. Biri geldi. O neydi? Tövbe estağfurullah. Gitti. Gitti galiba. Gitti. Neydi ki o? Tövbe estağfurullah. Saat kaç? Saat 4'te mi? Saat 5'e geliyor. Abi geldiler. Geliyor abi. Kapat kapıyı üstüne. Chica Mika yok galiba. Bu bölüm ilk gece galiba sadece Freddy. Bak geldi. Vur lan kapıya. Pa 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 pa. Yok. Pa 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 pa. Perde yine açılmaya başlamış. Okey. Ben bundan nasıl çıkıyordum ya?
Oğlum geri nasıl? Heh. Abi şaka mısın? Sabahtan beri orada mı duruyordun? Neyse. Orada o ne lan? Pil pil. Pili nasıl değiştiriyoruz? Pili değiştirmesi lazım. Tamam. Perdeyi kapattık. Saat 5 oldu değil mi? Bence 5 oldu. Ya pili niye ben değiştiremiyorum? Ya geliyor yine. Buradan gideceğiz. 6 olur musun artık, polis mi çağırayım? Geliyor, geliyor, geliyor. Saat 6 ol yoksa. Woohoo! İlk gece tamam. Öbür gecelerde ne yapacağız bilmiyorum. İkinci gece. Pil dolu, o yüzden değişmiyor. Yani illa tam bitmesi gerekiyor piline. Telefonla yine aramaz inşallah. <laughs> Ya abi 10 saat konuşacak gene ya. Harikaydı, harikaydı.
First night went okay, I hope.
İlk gece var ya çok eğlendik.
I won't take up a see how things were going, and let you know about a couple of things I think I forgot to mention yesterday.
Ben şu anda kontrol etmek, zamanların geçtiğini görmek istedim ve dün söylemeyi unuttum birkaç kelime hakkında bilgi vermek istedim. Neymiş? Önce perde hakkında bilgi veremeliyim.
Ensure you keep it closed whenever, right?
Kapalı tuttuğundan veya diğer konulardan emin olman gerekiyor değil mi?
Perfect. I got a voicemail from day shift, so there might be some glasses and whatever lying around from the day before.
Mükemmel. Tamam. Gündüz vardiyasında sesli mesaj aldım. Kapıcının bir hafta boyunca izinli olduğunu söyledi. Bu yüzden birkaç önceki günden bardaklar ve başka şeyler olabilir diyor.
You don't have to do anything with them if you don't want to. Just letting you know in case you can. The night vision feature in the cameras was working again.
Patron bana sesli mesaj bıraktı. Kameralardaki gece görüş özelliğinin tekrar çalıştığını söyledi. Şimdilik sadece kendi piliyle çalışıyor.
It's just running off its own battery for right now, since it was on the fritz.
Çalışmıyormuş. Tamam. Teşekkür ederim.
Maybe you already figured that out. Don't forget, you can call me if you got any questions, right?
Oradan geçtiğinde bayılmayın. Gece saatlerde biliyorum.
See ya.
O yüzden beni arayabileceğiz. Tekrar onu. Tamam. Okey. Şimdi perde olayını söyledi. Perde önemli abi. Perdeler de şurada. Perde şu an kapalı. Artık Night Vision çalışıyor. Burnunu hiç getirmemişler. Burnunda normalde John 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 sesi çıkarıyordu. John John John. Ne oluyor lan? Aha yürüyor adam. Abi geldiler abi. Abi geliyorlar abi. Geliyor mu lan? Ben perdeyi gidip kapatmam lazım. Sürekli perde olayı şart. Perde önemli. Şimdi sadece Freddy ile uğraşıyoruz. Şimdi başka bir karakter girince işin içine.
Okey. Kaçın! Geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Buraya geliyor. Şimdi ben bunu nasıl atlatabilirim? Etrafa bakıyor. Tamam. Beni görmüyor. Tamam. Güzel. Beni görmemesi harika bir şey. Bizim perde işine bakmamız lazım. Ya perde yerine o kadar uzak yere yapmışlar ki. Çok gereksiz uzaklık. Şu eleman da hareket etmeye başladı. Chica Bonnie yok oyunda galiba arkadaşlar. Sadece bu oyunda Freddy ile savaşıyoruz. Yarım saat oldu. Şşş. Git lan. Kaç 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 kaç. Tamam, perdeyi kapattım. Perde önemli abi. Perdeyi sürekli kapatacağız. Golden Freddy, Spring Bonnie ile uğraşıyormuşuz. Anladım. Değişik değişik tipler ya. Saat 3. Geliyor abi, sese bak ya. Bom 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 bom. Happiness. My fun day. Çok eğlenceli. Ama bu sefer fake attı. Buradan geliyor. <gasps> Son saniyede kapattım he. Vurma lan kapıya. Bu ne? Dorle dorle. Aa, bunun da şeyi var. Pili var. Emergency power shutdown. Büyük ihtimalle bu kapanacak. Çünkü azalıyor. Ben gidip elle açacağım. Perde yine açılmış. Perde gitmeliyiz. Aa, ben pil toplamayı unuttum. Oh! Uh-oh. Pil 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 pil. Piller çok önemli. Pilleri şey yapalım. Birinci gece Spring Bonnie geliyor. Perdedeki kişi. İkinci gece Spring Bonnie. Filan Milan, Inter Milan. Perde açılmış abi. Oyun istiyor abi. Ne istiyor bilmiyorum ama ben şu perdeyi kapatayım. Şimdi sese duyarlı kim acaba? Bardakları şey yapan. Gel lan buraya. Sese geliyor, evet. Bu daha hareketli değil. Tamam. İyi, bu geceyi de atlatacağız gibime geliyor ya. Şimdi ben perdeyi kapattım. Saat 4-5'e geliyor. Kafasına atsam ne olur ki? Enerji çok hızlı gidiyor ya. Bir şey değil mi? Elektrik kapanacak.
%30. Aslında yeter ya. Saat kaç? Saat 5 oluyor. Gelen geçen yok gibi. En son gece ne geliyor? Puppet mı geliyor? Abu. Bir o eksikti. Sabah 6 olmasına çok az kaldı. Bir yandan ama şey de açıldı. Benim oraya gitmem lazım. Perdeye gitmem lazım. Perde. Ya abicim. Perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi kapat, kapat, kapat. Kapat. Bir şey öcü gelecek. Okey, tamam. Bence bu geceyi atlattık. 6'yı verir misin? 6 yapar mısın oyunu? Geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ölüyor muydum ben? Neyse. İkinci geceyi de atlattık. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Bir şeyler oluyordu az daha. Üçüncü gece. Eyvah eyvah. Yine arıyor bu ya. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen yine ya?
Basically, if the building shuts off, you can use that emergency power monitor in the back of the room to start a partial recharge of the reserve power.
Temel olarak bina kapanırsa boom'un arkasına acil durum güç monitörünü kullanarak yedek gücün kısmen yeniden şarj edilmesini başlatabilirsiniz.
To activate it fully, though, you gotta pull that big lever on the breaker in the closet next to the main stage.
Tamamen aktif hale getirmek için ana sahnenin yanındaki dolapta bulunan şanzımana büyük kolunu çekmeniz gerekiyor.
It's on the right of the reception. It should keep the lights on a little while longer.
Resepsiyonun sağ tarafında.
Anyway, that's all I wanted to mention, I think.
Abi şimdi ışık mı?
Oh, the curtain. Boss left me another message, told me the motorized function that pulls it back might be going bad. Misfiring or something. Call me if you need anything.
Perdeye daha dikkat et dedi. Perde çok önemli dedi. Perdeler çok önemli. Evet, perde açılmaya başlamış bile. Door'un kapalı kalma... Hah. Tamam. Şimdi perdeye gitmeyeceğiz. Perde, perde, perde. Şş. Gaza gaza koş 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 koş. Koş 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 koş. Oh, ses geliyor lan burada. <laughs> Burası çok tehlikeli olmaya başladı. Neyse, Allah'tan şu beni çok fazla şey yapmıyor. Zora sokmuyor. Koş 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 koş. Ama benim sürekli burada mı dolanmam lazım yoksa güvenli odasında mı kalmam lazım? Onu algılayamadım tam olarak. Aya orada. Ben biraz dinleneyim. Enerji doldur.
Abi her gece karakterler hızlanıyor, haberin olsun. Çok iyi, çok iyi. Efsane, harikayız. Perde yine açılıyor. Buradan mı geliyor? Buraya geliyormuş. Kapatın! Enerji kapanınca arkandaki ekranda kırmızı tuşa basıyorum ve sahnenin yanındaki odaya gidip şalter kolu. Evet, onu anladım, fark ettim. Allah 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 Allah. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Perdeler çok önemli. Gelme, vururum ha. O. Onun kafanda bardak kırdım ha ya, hareket ediyor. Kaç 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 kaç. Çok iyi, çok iyi. En azından kaçabiliyoruz yani. Perde sıkıntı ya. %30 şarjımız kaldı. Saat 3. Yetmeyecek. Her türlü o elektrik mantığını yapacağız. Geliyor mu buraya? Aha. Gözlerini görür gibi oldum. İnci hoş geldin. Perde yine açılıyor ya. Çok hızlı açılmaya başladı perde. Yüzde kaç oldu? 23. Şimdi ben son defa perdeye gideyim. Sonra geri döneyim elektriğe. Elektrik kapanacak. Tamam. Artık bu saatten sonra perdeye daha dikkat et dedi. O yüzden daha çok dikkat ediyorum. Şşş. Sakin ol. Sakin olamıyorum. Adam mekanıma girdi ya. Geliyor. Çok hızlan. Evet, hızlanmış bu arada. Arkadaşlar hızlanmış bu eleman. Bu kadar değildi bu. Elektrikler gidecek. Uh-oh. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Uh-oh. Şey. Şalter, şalter, acil şalter. Şalter ne taraftaydı? Şu taraftaydı. Enerjim çok kötü ya. Nerede, nerede, nerede? Şuradaydı galiba. Enerji var ya, o kadar problem. Aç. Tamam. Şimdi perde. Perdeye çok uzağım. Perdeye yetişemeyeceğim. Öldük.
Hadi ya. Abi bir sen eksiktin. Yemin ediyorum bir sen eksiktin. Saat 5. Kapattım kapattım kapattım. Yani kapatabildiğim kadar kapat. O neydi lan? Fenerin şarjörü nasıl değişiyor? Bilen var mı? Bir şey çalıyor. Oo, sen nereden geldin? Hayır hayır. Enerjim yok. Enerjim yok. Enerjim yok. Enerjim yok. Spring Freddy'ye öldük. Hak GG abi ya. Ya abi bir şey diyeceğim. Enerji çok sıkıntı bu oyunda ya. Ya enerjim çok hızlı bitiyor. Bir perde gelmemiz de var abi. Bir perde olayımız da var. Çok koşmayacağız. Koşmayı iyi ayarlayacağız. Tamam. Elektriğimiz %75'te. Sanki biri yürüyor gibi hissettim he. Arkadaşlar perdeyi açık bırakırsak saldırıyorlar abi. Kaybederiz. Game over oluruz abi. Yakında bunlar koşmaya mı başlayacak? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben bu kadar minicik enerjiyle ben ne yapacağım? Tamam. Bunu kapattık. Saatler iyi hızlı geçiyor ama aksiyon da çok hızlı akıyor. Fredbear varmış perdede. Ya bu oyunda arkadaşlar tüm Freddy karakterleri var. Bu eleman geliyor. Ben bunu bir fake atarım ben. Ha fake attım ki, fake attım ki. Ha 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 ha. 3 oldu saat. Şimdi mekana geri dönüp elektriğe el atacağız. Gazla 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 gazla. Tamam geldim. Yüzde kaç? Oğlum daha %44. Daha çok var. Daha çok. Saat 4'e geliyor. 3.30 şu an. <clears throat> Evet. %40. Enerjim doldu. Benim kesinlikle bir kere daha perde yapmam lazım. Kesinlikle.
Bir perdemiz var abi. Tamam. Perde işi okey. Şimdi elektriğe gitmemiz lazım. Saat 4. Perde çok hızlı açılıyor. Öbür geceleri hiç düşünemiyorum bile. Hadi bir şekilde bu geceye geçsek. Saklan! Ne oldu? Biri kapıya geldi. Vurdu kapıya. Oradan vurdu. Sağdan da vurdu. Saldırı mı var oğlum? Ne oluyor? Uh-oh. Reset. Reset verdim abi. Şimdi bayağı bir büyük problemler bizi bekliyor arkadaşlar. Bir perde. İki elektrik. Hepsi üst üste denk geliyor şu anda. Benim şimdi acilen perdeyi kapatmam lazım. Sonra hemen güvenlik odasına geri dönmem lazım. Oo, çok iş var. Saat 5 abi. Sadece bir dakika hayatta kalacağım. Sadece bir dakika hayatta kalacağız. Sadece bir dakika. Sadece bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Hadi ver artık 6'yı. Kimse gelmiyor şu an, çok iyi. Benim burada durmam bir sıkıntı mı? Biri geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi saat kaç? Geliyor, geliyor. Son saniyeler. Arkadaşlar. 6 oluyor. Hadi. Ver şu 6'yı. Ne olur 6'yı ver. Geliyor. Tırı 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 ve 12 ayı. İşte bu.
Hey, Julio, buddy, what's up?
Harikayım, süperim, harikayım.
What's going on?
What's up, what's up, yeah, yeah.
They've finally done the freak.
Hoş kapattım arkadaşlar. Ne olacaksa olsun artık yani. Siz bana yönlendirirsiniz. Biri geliyor zaten. O gelmiş bile. Perdeye bakalım. Oha, perde açılmış bile. Oo.
O bu da hareketli abi. Ama kapıyı açmam lazım benim. Öldüm. Bum. Bum. Vur kapıya. Vursana lan. Ne yapıyor bu? Ama HGG yapıyor kapıda. Abi kapıya pusarsam ben hiçbir şekilde bir şey yapamam ki. Seninle uğraşamam. Perde daha önemli benim için. Perde açılmış şu anda. Adam Ferrari gibi gelecek şimdi. Kapat şuraya ya. Tamam. Şimdi bu gece daha zor olacak abi. Birazcık daha hızlandılar. Fark ettim onu. Şimdi birazcık daha burada durayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Saklanmam lazım. Saklan saklan. Oğlum ne çabuk elektrik bitti lan. Emergency. Oh! Yanlış tarafta. Abi yapma. Abi yapma. Abi tüm filmlerini izledim abi. Abi tüm filmlerini izledim. Yapma. Uh-oh. Oh! Hak GG ama beni nereden gördü? Ama bu bölümdeki biz burada kalalım arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız bu video için sizden güzel bir beğeni bekliyorum. Eğer güzel bir beğeni alırsak arkadaşlar devamını getiririm. Güzel beğeni gelmezse artık bunu burada noktalarız arkadaşlar. Aynı zamanda oyun hakkındaki görüşlerinizi, tüyolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye.
It's running.